Gözlerinizin önünde canlı bir şekilde Aleyna Tilki'yi arayacağım. Çalıyor. Çalıyor. Çalıyor.
Ben.
Aman tanrım, açtı. Yüzüme kapattı. Yüzüme kapattı. Not Format T V'den herkese merhaba, ben Oğuzhan. Bugün arkadaşlar çok farklı bir şey yapacağız. O kadar farklı ki bunu daha önce kimse yapmamıştır. Tahmin edin bakalım ne yapacağız. Doğru. Bugün Aleyna Tilki'yi arayacağız. Evet, siz de şahit olacaksınız. Bugün Aleyna Tilki'yi arayacağız. Ben bayağı bir araştırdım, bir şeyler bulmaya çalıştım. Bu benim bir haftalık araştırma sürecimde Aleyna Tilki'nin numarasını buldum arkadaşlar. Gerçekten inanmayacaksınız ama cidden Aleyna Tilki'nin numarasını buldum. Hani orada herkesin numarası var, bir tane site var, size söylemeyeceğim. Söylersem sihiri kaçar, büyüsü kaçar. Videoya geçmeden önce Aleyna Tilki hakkında bazı bir araştırma yapacağız. Evet, yaptığım araştırmalardan birinci adım şuydu. Aleyna Tilki. Evet, sağda görmüş olduğunuz Wikipedia, mini Wikipedia. Aleyna Tilki, Türk şarkıcı, Ağustos iki bin on altıda Cevapsız Çınlama single'ı ile Türkiye'de ses getiren bir çıkış yayınlayarak tanındı. Aleyna Tilki, e, Türk şarkıcı, Ağustos iki bin altıda Cevapsız Çınlama şarkısı yayınlandı biliyorsunuz. Ve patladı. Doğum tarihi yirmi sekiz Mart iki bin, on yedi yaşında. Evet, on yedi yaşında. Boy bir altmış beş. Ebeveynler, tam bunları geç. Eminim ki siz de görmüşsünüzdür, Aleyna Tilki yeni bir single çıkardı. Ben gerçekten müziğini çok beğendim ve bundan yola çıkarak Aleyna Tilki'nin numarasını buldum arkadaşlar. Böyle yorumlarda falan görmüşsünüzdür, şunun numarasını buldum. Onlar yalan, onlar değil, kesinlikle değil. Ben kendim buldum. Ee, bir tane site var, oradan tabii ki size söylemeyeceğim sitenin ne olduğunu.
En güzelinden.
Çok güzel bir şarkı. Ben bu şarkıyı çok beğendim. Klibi de güzel. Gerçekten güzel. Şimdi gelelim asıl konumuza. Aleyna Tilki'yi arayacağım. Şimdi sizin gözlerinizin önünde canlı bir şekilde Aleyna Tilki'yi arayacağım. Böyle e, şundan da bahsetmek istiyorum. Aleyna Tilki'nin numarası. Come on, bunlar çok basit şeyler. Böyle yazarak bulamazsınız. Ben çok özel ve çok iyi bir siteden buldum. Siz o, siz o siteyi söylemeyeceğim. Şimdi arkadaşlar arıyoruz. Numarasını yazayım. Size göstermeyeceğim. Kesinlikle. Çünkü numara yazıyorum ben buraya. Siz de duyun. Evet, girdik arkadaşlar numarasını. Çok heyecanlıyım. Şimdi basıyorum aramaya. Evet, şu an Aleyna Tilki'yi arıyorum arkadaşlar. İster inanın ister inanmayın.
Çalıyor. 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 Açtı.
Merhaba.
Şu an susturdum arkadaşlar.
Ben Aleyna Tilki.
Aman tanrım, açtı. Evet. Alo. Aleyna Tilki ile mi görüşüyorum acaba?
İmam Hatipler kapatılsın.
Duydunuz mu ne dedi? Duydunuz mu? Ne dedi? Duydunuz mu? Duydunuz mu ne dedi? Oha, ne dedi? Duydunuz mu?
Ben Aleyna Tilki.
Oha, olamaz. Olamaz. Yüzüme kapattı. Yüzüme kapattı. Bu sana hiç yakışmadı Aleyna Tilki. Yüzüme kapattı ya. Yüzüme kapattı. Ne dediğini duydunuz mu siz de? Az önce tekrarladım. Şimdi yazacağız. Oha! Gördünüz mü? İmam Hatipler kapatılsın dedi. İmam Hatipler kapatılsın dedi. Siz de duydunuz. İmam Hatipler kapatılsın dedi. Bir de bir de bunu dedi. Evet, evet, bir de bunu dedi. Bakın.
Вы оставили место мы разбить мое сердце.
Bir de şunu dinleyin.
Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktın?
Yaptığıyla söyledi. Evet arkadaşlar, gördünüz. Aleyna Tilki'yi aradım. Siz de şahitsiniz ama size numarayı vermeyeceğim. Ben bunu çok güzel özel bir siteden buldum. Numarasını size vermeyeceğim, tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz Aleyna Tilki'yi aradım. Ben de şoklar içerisindeyim. Telefonu açtı. Az önce açtı. İmam Hatipler kapatılsa sonra bir de kalbimde kırılmadı yer mi bıraktım dedi, kapattı. Yüzüme kapattı. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim videoyu. O yüzden ben de beğendim videoyu. Lütfen like atmayın. En az buna bir milyon like bekliyoruz. bir milyon like bekliyoruz arkadaşlar. bir milyon like güzel olur. bir milyon like gelirse PewDiePie'yi arayacağız arkadaşlar. Numaram var, ben numarası var bende. O benim kankam, en iyi kankam. Hatta gözünüz önünde konuşayım, siz bilmeyin. Alo. Selamünaleyküm Felix, nasılsın? İyi, ben de iyiyim çok şükür. İşler nasıl gidiyor YouTube? Ha. Yok ya. Ya ben de ya tamam tamam ya lütfen video çekelim, video çekelim. Tamam, geleceğim ben seninle video çekeceğim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar PewDiePie'yi aradım. Aradım ama siz duymadınız. bir milyon like gelirse PewDiePie'yi hoparlörü alıp arayacağım arkadaşlar. Bu arada Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. PewDiePie boktu.